Zirdokkul kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizlerle Minecraft P V P oynayacağız arkadaşlar. Ee, Spain P V P'deyim şu an. Belki aradan beş dakika geçtikten sonra Badlion'a gidebilirim. Ama belki. Ben Spain P V P'yi daha çok seviyorum. Ama Badlion'a sadece Survival Games ya da Ultra Hardcore, Ultra U H C oynam. Ne, ne var Ultra U H C? Ee, P V P oynamak için gidiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanala ara vermiştim ama döndüm. Ee, aranın sebebini bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, neydi? Ha, sınavlarım vardı, sınavlara çalışmalıydım. Çalıştım da bayağı yüksek notlar da aldım hatta. Ama her gün kanaldaydım aslında. Hep telefonumdan bakıyordum kanala. Abone kim olmuş olmamış. Ama hiç gelişme olmamış yani. Bu beni çok üzdü. Ee, yani ben gelişmeyi birazcık da olsa beklerdim ama hiç gelişememişiz maalesef. Ama neyse ki şimdi gelişeceğiz. Bayağı büyüyeceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalı sadece Minecraft kanalı yapmayı düşünüyorum. Haftanın altı günü Minecraft, bir günü de Slither nokta i o falan gelir. Skinimi de değiştirdim. Optifine'ı da yükledim. Yeni texture pack'ler var. Her bölümde yeni texture pack kullanacağım. Ee, bu arada kafa topu videosunu sildim. Çünkü orada sesim çok kötü çıkmış. Bir de facecam var. Facecam hiç kullanmayacağım. Kullanacağım ama özel şeylerde. elli abone özel, yüz abone özel falan filan. Ee, yoksa kullanmayacağım facecam. Ee, yeni serilere başlayacağım. Skyblock, Egg Wars, Skywars, P V P'ye zaten şu an başlıyorum. Bir de e, texture pack'i beğendiyseniz yorumlarda onu paylaşabilirim linkini, adını yani. Linkini paylaşmam. Ee, adını paylaşırım. Belki linkini de paylaşırım. Ee, evet arkadaşlar, kanala da geri döndüm. Hemen başlayalım. Şöyle S P Duel. Klasik bir versus bir. Texture pack'in adını hatırlamıyorum ama e, neydi? Huawei'in kılıçları gibi ama Huawei değil. Sırf yeşil üzerine olmuş bir texture pack neredeyse. Bu arada F on bir ile oynayamıyorum. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Aldık adamı ya büyük ihtimalle. Aynen. Bayağı canlı aldık. Bu arada adımı da değiştirdim. Tuğra, ay, Tuğra Z D K yaptım. Zirdokkul'un kısaltması. Neden böyle yaptım? Zirdokkul çok kötü duruyordu.
Hop şöyle. Abi çok kastı nedense. Gördüğünüz gibi sol üstte zaten kırk F P S yazıyor. Neden kırk o? Allah. Normalde altmış sabit oluyor da videodayım diye kasıyor herhalde. Arkadaşlar bilgisayarım laptop. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. O yüzden böyle beş yüz F P S, altı yüz F P S almamı beklemeyin. Ama laptopa göre bayağı güçlü. G T A beşi bile kaldırıyor. otuz RAM, bir terabayt bilgisayar. Hemen şöyle. Anam bağlantıyı kes dedim. Hemen şöyle spam tekrar girelim. Mikrofona çok uzak duruyorum ya. Biraz yaklaşayım. Bir dakika, video ayarları. Çankı biraz kısalım. Yine bir şey değişmedi. Ee, onu bir ara öğrenirim. Tamam, tekrar girelim hemen şöyle. Bu adamı alabilir miyiz? İnşallah alırız da adam aldı bizi. Hop şöyle. Yakamadım. Aldı aynı. Şuradan şey çıktı. Kapat şunu. Tolga açmış. Belki onunla birazdan Survival Games videosu da çekebilirim. Abi ya çok kasıyor. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Göktü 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 M C Göktü M C Abi sıfır nokta yedi kalple aldı. O kaç kalpe denk geliyor ki? O kalbe bile denk gelmiyor aslında. Olta power! Olta! Olta! Aldık. Olta power yaparsak her şeyi alabiliriz. Olta power! Olta power! Olta power! Olta power! Adam da olta power yapıyor, yendik ya. Yendik, yendik. Çok güzel. Hemen bir tane daha girelim. elli dört dakika elli bir saniye olmuş daha, tamam. Hemen Optifine'a bakalım. Adam nerede? Adam şurada. İlk şöyle bir ok atacağım. Neden bilmiyorum. Canım istedi. Adamı fena dedi adam. Ölüyoruz. Ölme. Çok güzel. Nerede? Adam yazı yazıyor herhalde. Ama hiç umurumda değil. Yazı yazması. Okum kalmadı. Dalıyorum, bakalım ne olacak. Allah! Yendik. Yendik, evet, çok güzel oynuyoruz. Arkadaşlar e, video çek e, oynuyordum bilgisayar Minecraft oynuyordum ama video çekmiyordum. Neden? E, ha bu arada video çekme programıyla editleme programını değiştirdim. Onları vermeyeceğim adlarını.
Evet, yan bakalım. Anam Katniss attı. Adam pro ya. Pro. Pro adam seni. Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Fena vuruyorum artık arkadaşlar. İlk videodaki gibi değil, böyle korkak oynamıyorum. Olta kullanmayı da öğrendim artık. Yani. Bu arada arkadaşlar Everest'in bir mouse'unu alacağım. Hangi mouse daha karar vermedim. Ama gaming mouse olabileceğinden emin olabilirsiniz. Hop. Alamadık ya. İlk şu adama bir tane ok atarsak. Adam tam ok geldiğinde kaçtı. Bet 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 bet. Aldı bizi ya. Tamam, sıkıntı olmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar texture pack'i paylaşmamı istiyorsanız paylaşırım. Kesin A F K numarası yapıyor. Evet, tahmin etmiştim. Tahmin etmiştim dostum. Tahmin etmiştim. Yani ah, sıfır nokta sıfır kalplendi. What the fuck? Are you hack? Are you hack? Adam fena laglı. Anam, anam chest'i açtım. Chest'i açtım. Abisi bekle. Adam arkası dönük burada ama lagdan dolayıdır diyorum. Adam yok lan. Ana kazandık. Adam bizden korktu. Evet. Şeye düştüm doğduğum gibi. Böyle. Ah, yendik, çok güzel. Nerede nerede adam? Adam şöyle. Bir tane ok. Adam da bizi vurdu. Ama biz daha çok vurduk adama. Adama daha çok vurduk. Adam adam öldük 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 öldük. Hayır. Matrix. Matrix power. Anam envanteri açtım. Dalıyorum lan. Dalıyorum lan. Dalıyorum lan. Dalıyorum lan. Adamın kaç kalbi varmış. Tamam. Okla full bir can götürelim. Olta atıyorum da çok geç gidiyor ya. Evet, bir tur daha oynayalım, sonra Badlion'da U H C oynarız. Anam.
Göktuğ. Oradan bir ışık doğdu. Adı Göktuğ'ydu. Tuğra Z D K tabii ki de onu öldürüyordu. Ve oldu baba. Göktuğ M C, M C yendi. Evet, bir turda Badlion oynayıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar aslında P V P oynamayacaktım. Ama sırf geri döndüğümü göstermek ve dediklerimi, yani şey dediklerim derken öyle yeni seriler Skyblock, Skywars, Egg Wars, P V P falan, onları da haberdar yani. Duyuru videosu gibi bir şey oldu. Başlıkta zaten kanala geri döndüm olacak. Beauty H C. Ha, girdiğim gibi başladı oyundan. Ee, şunu şöyle şuraya, bunu da buraya koyarsak. Şöyle bir değişiklik yapalım. Tamam. Adam çok hızlı geliyor. Adam turbo. Ana şey gitti. Bekle bekle bekle. Abisi dur. Öyle hemen bırakmazlar. Bir oklamadan bırakmam. Altın elma yiyelim hemen. Adam fena oynuyor. Adam çok pis oynuyor. Bak şöyle bir tane altın elma. Aa! Adam lava girdi. Altı kalple aldı. Bir tane daha girelim. Ee, bakalım bakalım. Hiç girmedim ya da bu H C'ye girelim. Şöyle şunu şuraya, şunu şuraya. Siz şuraya. Gel sen de. Gel sen git. Sen gel. Tamam. Adamı oklayacağım full derken biz aldık ya büyük ihtimalle. Hatta büyük ihtimal değil, biz aldık zaten. G G'sin. G G'sin dostum.
Lavı patladık. Güzel. G G. Arkadaşlar konuşmadım nedense. Konuşmayı unuttum hatta. Konuşmayı unuttum ya. Video olduğunu unuttum. Öyle bir odaklandım ki oyuna konuşmayı unuttum yani, kusura bakmayın. Ses gitti sanmayın. Ben bunun başına zaten söylerim. Onu. Onu derken yani konuşmadım. Orada yazı şeklinde koyarım. Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye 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 bye.